E Z yörüngesel bakım hizmetleri astronotlarından Alex, L V dört yüz yirmi altı uydusunun yıllık bakımlarından birini gerçekleştirmek üzere uzaya gönderilir. Her zamanki prosedürlerini yerine getirdikten sonra uzay kıyafetini giyer ve uydunun senkronizasyon işlemini gerçekleştirmek üzere kapsülünden dışarı çıkar. Uydunun yanına doğru yaklaşır. Bu sırada on yıllar önce gerçekleştirilen bir uzay programından geriye kalmış bir uzay çöpü sadece iki buçuk santimetre uzunluğundaki bir vida saatte yirmi sekiz bin kilometre hızla Alex'e doğru yaklaşmaktadır. Elbette büyük uzay çöpleri tespit edilebilmekte ve kazaya sebebiyet verebilecek olanlar için astronotlar çok önceden uyarılmaktadır. Fakat on yıllardır sürdürülen uzay programları ve görevini tamamlamış birçok uydunun parçalanması yüzünden dünyanın yörüngesinde dönen milyonlarca küçük parçayı takip etmek imkansız hale gelmiştir. Alex işine devam ederken biraz sonra olacaklardan haberi yoktur ve o an gelir. Vida Alex'e çarpar. Çarpma hareket ünitesinin devre dışı kalmasına ve oksijen tüplerinden birinin boşalmasına sebep olmuştur. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Alex uzayda hafifçe savrulmaya başlar. Hareket ünitesi çalışmadığı için kapsülüne geri dönemez. Geri dönebilmesinin tek yolu Newton'un etki tepki yasasını kullanmaktır. Eğer elbisesinin çıkarılabilir olan kol kısmını çıkarır ve kapsülüne zıt yönde fırlatırsa kendisi kapsüle doğru gidebilir. Alex'in fazla zamanı yoktur. Oksijen hızla azalmaktadır. Bu yüzden zor kararını uygulamaya koyarak elbisesinin sol kolunu çıkarır. Çıkardığı anda kolu düşük basınç ve dondurucu soğuğun etkisiyle mahvolmuştur. Hissettiği acıysa inanılmazdır. Ama bazen hayat kurtarmak için daha fazlasını bile feda etmek gerekebilir. Bu hikaye sizlere bilim kurgu gibi gelebilir arkadaşlar. Fakat öyle değil. Dünyamızın yörüngesi daha şimdiden bir çöplüğe dönmüş durumda. Bu anlattığım hikaye ise Netflix'in Love, Death and Robots dizisinin bir bölümünden alıntı. Her bir bölümde ayrı ayrı sıra dışı konular anlatılmış. Eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ha bu arada az önce anlattığım hikayenin devamını merak edenler varsa bölümün adı Yardım Eli. Uzaya her roket fırlatışımızın bir sonraki uzay yolculuğunu daha da riskli hale getirdiğini biliyor muydunuz? Uzay programları konusunda insanlık geçen yüzyılda çok ilerleme kaydetti ve bu yüzyılda çok daha fazlasını yapıyor. Fakat eski görevlerde tecrübesizliğimizden kaynaklanan birçok hata yaptık. Uzay yarışı önce uydu yarışı olarak başladı. Sovyetler Birliği dört Ekim bin dokuz yüz elli yedide Sputnik bir uydusunu uzaya fırlatarak bu alanda bir ilki gerçekleştirdi. Bundan yaklaşık dört ay sonra ise otuz bir Ocak bin dokuz yüz elli sekizde A B D Explorer bir uydusunu dünya yörüngesine yollayarak onlara karşılık verdi. Yıl iki bin on yediye geldiğinde ise Hindistan Uzay Araştırmaları Örgütü tek bir roketten yüz dört uydu fırlatarak rekor kırdı. Uydular elbette çok önemli ve gerekli. Onlara ihtiyacımız var çünkü bulundukları yörüngelerin yüksekliğine bağlı olarak dünya yüzeyinde çok geniş alanları görebilme kapasiteleri var. Bu sayede dünyada sahip olduğumuz birçok teknolojiyi daha az maliyetle kullanıyoruz. G P S, navigasyon, küresel iletişim ağı, hava durumu tahminleri, her türlü bilimsel keşif.
Hatta dünyamızı tehdit edebilecek herhangi bir asteroid çarpmasının tespit edilebilmesini bile bu teknolojiye borçluyuz. Fakat bugüne kadar ihmal ettiğimiz bir gerçek var. O da ömrünü doldurmuş ya da bir sebepten dolayı kullanılamaz hale gelmiş olan uyduları yörüngede başıboş bırakmış olmamız. Uzaya bir uydu göndermek için onun önce dik açıyla yukarı doğru, daha sonra ise dünyanın etrafında bir dönme hareketiyle yana doğru yol alması sağlanır.
Houston now controlling. Atlantis begins its penultimate three liquid fuel main engines now throttling back to seventy-two percent of rated performance going in.
Tabii ki bunun için inanılmaz hızlar gereklidir ve uydular bir kere yörüngeye girdiğinde çıkmaları çok zordur. Elbette bizim de istediğimiz bu. Uyduları yörüngeye sokalım ve orada uzunca bir süre sabit bir şekilde kendi kendilerine dönsünler. Fakat ömrünü tamamlamış ya da bir sebepten arızalanmış uyduları ne yapacağımızı hiç önemsemedik. Bu yüzden onlar bizim uzay çöplerimiz oldular. Bir başka uzay çöpünü ise uzaya fırlatılan roketlerin yakıt depolamak için kullanılan bölümleri oluşturur. Her yakıt tankı boşaldığında rokete yük oluşturmaması için bırakılır ve bazıları dünyaya geri dönerler ya da atmosferde yanarlar. Fakat birçok parçası da yörüngede kalarak serseri bir mermi misali dönmeye başlar. Düşünsenize, on yıllardır fırlatılan yüzlerce uydudan geriye kalan sayısız parçacık var ve sayıları her geçen gün daha da artıyor. NASA'nın resmi web sitesinde iki bin on üç yılında verilen bilgilere göre dünyanın etrafında bir toptan daha büyük yirmi bin parça, bir bilyeden daha büyük beş yüz bin parça ve takibi mümkün olmayacak kadar küçük milyonlarca parça var. Ayrıca bu parçalar saatte yirmi sekiz bin kilometre hızla yol alıyor. Bu da bir uyduya ya da uzay aracına ciddi zararlar verebileceği, hatta kullanılmaz hale getirebileceği anlamına geliyor. Hele ki bir merminin hızının ortalama saatte bin kilometre olduğunu düşünürsek bu parçacıklardan birinin bir astronota doğrudan çarpması onun ölümüyle sonuçlanacaktır. Uzay çöpleri yüzünden her yıl ortalama dört uydu zaten kullanılamaz hale geliyor. Birkaç örnek vermek gerekirse en eski uzay enkazı tarihteki dördüncü ve Amerika'nın ikinci uydusu olan ve bin dokuz yüz elli sekizde uzaya gönderilen Vanguard bir uydusu. on altı buçuk santimetre çapındaki ve bir buçuk kilogram ağırlığındaki uydu o zamandan bu yana yörüngede dolanıyor. iki bin yedide Çin'in bir füzeyle kendi uydularını vurması sonucunda üç bin izlenebilir parça ve yüz elli bin kadar parçacık uzaya yayıldı. iki bin dokuzda ise Amerikan ticari iletişim uydusu Iridium otuz üç ile Rus yapımı Kosmos yirmi iki elli bir askeri uydusu çarpıştı ve yaklaşık iki bin iki yüz parçalık bir uzay çöplüğü yarattı. Az önce de dediğim gibi bunlar sadece birkaç örnek. Buraya kadar tamamız. Sıkıntıyı anladık. Ama asıl büyük sıkıntı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Uzay çöpleri arttıkça birbirleriyle çarpışma riski de artıyor. Çarpışmalarsa daha fazla çöpün ortaya çıkmasına sebep oluyor. Domino etkisi gibi. Hatta bu durumun bir ismi bile var. NASA'lı bilim insanlarından biri olan Donald Kessler tarafından bin dokuz yüz yetmiş sekizde ortaya atılan Kessler sendromu. İki uydunun birbirine çarptığını düşünün. Sonra bu iki uydudan dağılan binlerce yeni parçacık başka uyduları parçalayabilir ve onlar da daha başkalarını.
Aynı bir domino taşının yarattığı zincirleme yıkım gibi. Sonunda her bir çöp parçası diğerine çarparak dev bir enkaz bulutu oluşturacak. Tabii ki bu şu anda pek mümkün değil. Dünyanın yörüngesi çok büyük bir alan ve çarpışma ihtimalleri oldukça düşük. Fakat gelecekte uyduların sayısının artmasıyla mümkün olabilir. Ortada şöyle bir durum var. Saatte yirmi sekiz bin kilometre hızla dönen milyonlarca parçacık yüzünden dünyanın yörüngesi içinden geçen her şeyi parçalayan bir alan haline gelecek. Her çarpışmadan kaçmak isteyen uydu ya da uzay istasyonu bir manevra yapmak zorunda kalacak. Uzaya bir kilogramlık yük çıkarmanın maliyetinin on ila yirmi bin dolar arasında olduğunu düşünürsek yörüngedeki araçların manevra yapmak için harcadığı yakıtların ne kadar değerli olduğunu anlayabiliriz. İnsanlı uzay istasyonlarını uzay çöplerinden özel kalkanlar koruyor. Fakat bu belirli büyüklükteki parçalar için geçerli. Mesela Uluslararası Uzay İstasyonu'nu on beş milimetre çapındaki parçalara karşı koruyan kalkanları var ve bu koruma metal yerine tekstil malzemesinden üretiliyor. Bir de şöyle bir durum var. Yörüngemiz çöplerle dolu bir alan haline gelirse Ay'a üs kurmak, Mars'ı kolonize etmek de yalan olur. Şimdi diyeceksiniz ki dünyayı korusak yeter. Ay'a ya da Mars'a gitmesek de olur. Fakat problem şu ki dünyada kullandığımız teknolojiler de riske giriyor. Ayrıca ben uzay yolculuğunun neden önemli olduğunu, onun sadece bir üs kurma, evrene açılma meselesi olmadığını ileride başka bir videoda anlatmak istiyorum. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Bunca yıldır süren uzay araştırmalarının meyvesi olan altyapımızı kaybedersek yirminci yüzyılın teknolojisine geri dönebiliriz. İletişim inanılmaz pahalı bir hale gelir. Hava durumundan haberimiz olmaz. Yolumuzu eski usul haritalarla buluruz. Evren keşiflerimiz ise durur. Yani dünya insanoğlu için bir hapishaneye dönüşür arkadaşlar. Buraya kadar pesimist bakış açısıyla anlatılması gereken ne varsa bahsettim. Biraz da optimistik bakalım. Ben gelişen teknolojinin bu soruna mutlaka bir çözüm bulacağına inanıyorum ve atılan bazı somut adımlar da var. Uzay endüstrisi yeni görevlerinde uzay çöpü üretmemek adına ciddi atılımlar yapıyor. Artık attığımız her adımda eskiye nazaran çok daha dikkatliyiz. Ayrıca uzay çöplerini temizlemek adına bazı projeler geliştiriliyor. Mesela İngiliz bilim insanları dünya yörüngesindeki bu uzay çöpünü temizlemek için yüksek teknoloji ürünü bir zıpkın geliştirdi. Airbus laboratuvarındaki uzmanların yıllardır üzerinde çalıştığı zıpkın, uyduların dört santimetre kalınlığındaki metal duvarlarını delip geçiyor. Saatte doksan kilometre hızla hareket eden bir buçuk metre uzunluğundaki zıpkın saplandıktan sonra başlığı hedefe kilitleniyor. Daha sonra uzay çöpleri dünya yörüngesinin dışına çekiliyor. İsviçre ise yörüngede giderek büyüyen enkaz sorununu çözümlemek için Clean Space One adı verilen bir proje yürütüyor. Bu proje Pac-Man misali kapanla yakalamayı öngörüyor. Bir de Japonya'nın bir çalışması var. Onlar da uzay çöplerini üzerinde toplayacak manyetik bir ağ üzerine çalışıyor. Yani anlayacağınız umut var arkadaşlar. Umarım geleceğin teknolojisi dünyayı bırakın bir hapishaneye çevirmeyi, evrene açılan yepyeni pencereler, yepyeni yollar inşa ederek insanoğlunun varoluşa olan bakış açısını bir adım daha ileriye taşır. Böylece biz çocuklarımıza, onlar da torunlarına daha aydınlık, barış dolu, kaynaklarını tüm canlıların hayatına saygı duyarak kullanan bir dünya bırakırız. Eğer bir şeyleri mahvettiysek onları düzeltebilecek olan da yine biziz, yine bilim ve teknoloji.